Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Fransa'nın Bakü Büyükelçisi Zakari Gross bakanlığa çağrıldı ve kendisine Fransa Ulusal Meclisi'nin kabul ettiği Avrupa ve Doğu'nun Hristiyan toplumları ve Ermeni halkının korunması kararına ilişkin protesto notası verildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Fransa Senatosu'nun Dağlık Karabağ'ın bağımsızlığının tanınması yönünde Fransız hükümetine çağrıda bulunduğu karara ilişkin "Çok istiyorlarsa versinler Marsilya'yı, Ermeniler orada kendilerine devlet kursun" dedi. Bakanlık yetkilileri Fransa Ulusal Meclisi'nin kararının Birleşmiş Milletler Şartı, Helsinki Nihai Seneti, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 1993 tarihli ilgili kararlarına ve uluslararası hukuk norm ve ilkelerine aykırı olduğunu belirterek Azerbaycan'ın bu karara şiddetle itiraz ettiğini bildirdi. Büyükelçi Gross da Azerbaycan'ın notasını ülkesinde ilgili makamlara ileteceğini kaydetti. Azerbaycan daha önce de Fransız Senatosu'nun Dağlık Karabağ'ın sözde Ermeni yönetimini tanıma çağrısında bulunulan kararı dolayısıyla Fransa'ya nota vermişti. Azerbaycan 10 Kasım'da zafer kazandı. Ermenistan'ın 27 Eylül'de Azerbaycan'a yönelik askeri saldırı başlatmasının ardından Azerbaycan, Ermenistan güçleri tarafından işgal edilen toprakları kurtarmak için karşı saldırı düzenlemişti. Azerbaycan, Ermenistan arasındaki savaş 10 Kasım'da Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan arasında imzalanan üçlü anlaşma ile sona ermişti. Azerbaycan'ın galip olduğu savaşta 2783 Azerbaycan askeri şehit oldu. İkisi de NATO üyesi olan Türkiye ve Fransa'yı Kıbrıs açıklarındaki doğalgaz arama çalışmaları da karşı karşıya getirmekte. Ada açıklarında keşfedilen dev doğalgaz yataklarının çıkartılmasına Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dahil edilmemişti. Bunun üzerine Türkiye, Libya ile deniz yetki alanı mutabakatı yaparak Doğu Akdeniz'de sondaj faaliyetlerine başladı. Bu durum ise Ankara ve Atina arasındaki tansiyonu arttırdı ve Fransa bu süreçte de Yunanistan'ın yanında yer aldı. Ermenistan'ın Yukarı Karabağ'ı ve etrafındaki 7 ilçeyi işgal etmesinden sonra ortaya çıkan duruma bir çözüm geliştirmek amacıyla 1992 yılında Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT tarafından kurulan Minsk grubunun 6 Aralık 1994'ten beri eş başkanlığını ABD, Fransa ve Rusya yürütmekte. Ermenistan'ın 27 Eylül 2020'de başlayan saldırılarına Azerbaycan'ın karşılık vermesiyle başlayan çatışmalarla ilgili olarak bu ülkelerin liderleri Azerbaycan ve Ermenistan yönetimini AGİT Minsk grubu eş başkanlarının desteğiyle herhangi bir şart koşmadan durumun çözümüne ilişkin müzakereleri yeniden başlatma konusunda sorumluluk üstlenmeye çağırdıklarına dair bir bildiri yayınladılar. Fakat oluşturulduğu günden beri pek çok girişimde bulunsa da Karabağ probleminin çözümlenmesine yönelik somut sonuçlar elde edemeyen Minsk grubu bu süreçte yalnızca Ermenistan ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlarının ve cumhurbaşkanlarının görüşmesini düzenleyen bir yapı olarak kaldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de her fırsatta Minsk grubunun etkisizliğini eleştirdi ve ondan sonra da somut adımlar beklediklerini dile getirdi. Karabağ'daki son çatışmalar başladığında Fransa ilk olarak çatışmaların durdurulması çağrısında bulundu ve Türkiye'nin Azerbaycan'ı Karabağ'ı ele geçirmeye teşvik eden mesajlarından son derece kaygılı olduğunu açıkladı. Fransa'nın bu açıklamalarında ülkesindeki Ermeni diasporasının etkisi olsa da bu tepkinin asıl nedeni Fransa'nın Libya ve Doğu Akdeniz'de Türkiye ile girdiği mücadeleydi. Minsk grubunun eş başkanı olan Fransa, tarafsız olması ve adil bir çözümün bulunmasına katkı sağlaması gerekirken, üstelik Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Ermenistan'ın işgalci olduğuna onaylayan 4 kararı bulunmasına rağmen Karabağ meselesinde açık bir şekilde Ermenistan'ı desteklemekle bu destek Fransa Senatosu'nun aldığı Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ni tanımaya çağıran tavsiye niteliğindeki kararla son raddesine ulaştı. Senato'nun 305 oy ile kabul ettiği teklifte Azerbaycan'ın Türkiye'nin desteğiyle gerçekleştirdiği askeri saldırıları kınandı ve bölgede yabancı savaşçı görüldüğü iddiası da tekrarlandı. Karar sonrası açıklama yapan Senato Dışişleri Komisyonu Başkanı Christian Cambon, bu kararı Fransa'nın Ermeni halkıyla dostluğunun ve dayanışmasının bir işareti olarak gördüklerini söyledi. Teklifi hazırlayan senatörler, Fransa'nın Ermenilere insani yardımda bulunmasını, Dağlık Karabağ'da işlenen savaş suçlarına ilişkin uluslararası soruşturmanın açılmasını, yerlerinden edilenlerin evlerine geri dönüşüne yardımcı olunmasını ve bölgedeki Ermenilere ait tarihi eserlerin korunmasını talep ettiler. Azerbaycan'ın 26 yıl sonra Ermenistan'a karşı gerçekleştirdiği tarihi zaferde Erivan yönetiminden yana tavır sergileyen Macron'un Paris'te Ermeni Derneği gönüllüleriyle görüşmesinde bir dernek gönüllüsü tarafından yöneltilen Dağlık Karabağ'a müdahale etmek için sizi engelleyen nedir sorusuna verdiği cevap ise tarihi bir itiraf özelliği taşıyor. Macron bu soruyu uluslararası hukuka Birleşmiş Milletler'in tanımlanmasına göre Dağlık Karabağ bölgesi Azerbaycan toprağıdır. Egemen devletin talebi olmadıkça müdahale etme hakkınız yoktur şeklinde cevapladı. Senatonun aldığı karardan sonra Fransız Dışişleri Bakanlığı Fransa'nın Dağlık Karabağ'ın bağımsızlığını tanımadığını açıkladı. Fransa Senatosu'nun aldığı karara karşı ilk tepki Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev'den geldi. Alınan kararı utanç verici olarak tanımlayan Hacıyev, bu karar basit bir kağıt parçası. Fransa'da artan İslamofobinin bariz bir örneğidir dedi. Hacıyev, Fransa'nın arabulucu rolü dolayısıyla tarafsız olması gerektiğini fakat bunu unuttuğunu ifade etti. Hiçbir kuvvetin Azerbaycan'ın kendi topraklarından çıkmasını isteyemeyeceğini vurgulayan Hacıyev, Paris yönetiminden sömürgeciliğin bugün bile devam ettiğinin göstergesi olan ve 200 yıldır Fransa işgali altında bulunan Mayotte adasını dikkate almasını istedi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı ise Fransız Senatosu'nun kararının taraflı ve provokatif olduğunu açıkladı. Bakanlık, arabuluculuk rolü üstlenen bir ülke tarafından böyle bir kararın kabul edilmesi bu ülkenin tarafsızlığı konusunda ciddi şüphe uyandırıyor. Bu karar Azerbaycan toplumunda adil bir arabulucu olarak Fransa'nın itibarını da baltalıyor değerlendirmesini yaptı. Ayrıca Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Fransa'nın Bakü Büyükelçisi Zakari Gross'u bakanlığa çağırarak Azerbaycan'ın protesto notasını verdi. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ise Fransa Senatosu'nun Yukarı Karabağ ihtilafı hakkında kabul ettiği kararın uluslararası hukukun en temel ilkelerinin, meşruiyetin ve hakkaniyetin iç politika mülahazaları uğruna hiçe sayılmasının ibretlik bir örneği olduğunu, kararda Türkiye'ye atfedilen temelsiz iddiaların tamamen reddedildiğini ve Fransız Senatosu'nun Azerbaycan'a işgalden kurtardığı kendi topraklarından çekilmesi çağrısında bulunması ciddiye alınamayacak kadar gülünç, tarafgir ve gerçeklerden kopuk bir anlayışın tezahürü olduğu açıklandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de AK Parti, MHP, CHP ve İYİ Parti olarak bir bildiri yayınlayarak Fransa Senatosu'nun uluslararası hukuka, ahlaka ve hakkaniyete aykırı bir şekilde aldığı Yukarı Karabağ kararını kınadılar. Son dönemde iç karışıklıklarla mücadele etmek zorunda kalan Fransa'nın izlediği uluslararası siyaseti gözden geçirmezse bundan sonraki süreçte de Türkiye ile birçok alanda karşı karşıya gelmesi muhtemel.